Görsel Programlama 2, Ödev 4 yazdığımız kodların çalıştırma kısmındayız. Programı başlatıyorum. Program biraz geç gelir çünkü arkada çalışan işlemler var. Şöyle tekrar size kodları göstereyim. Evet. Bekliyorum. Evet. Form 1 load'a listele dediğimiz kod işte bu şekilde. Form 1 yüklendiğinde Access veri tabanındaki kütüphane isimli veri tabanından kitaplar isimli tabloyu listeliyor. Şöyle ara kısmını size göstereyim. 5 yazıyorum mesela. 5 çıkıyor. 6, 7, 8 bu şekilde. Tekrar sildiğimde eski veri tabanını listeliyor. Şöyle göstereyim tekrar. Mesela buradan bir kitap ekleyeyim. Nutuk. Yayın evine Emir Yayıncılık, türüne tarih, basım yılı 2010 diyelim. Ekle diyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi 9 numaraya geldi. Güncellemek istediğim zaman da mesela Nutuk'un ismini hepsini küçük yapıyorum. Mesela Nutuk, kitap yazarına Atatürk ya da hepsini büyük yapalım. Atatürk. Yayın evine mesela İthaki Yayınları, Yayıncılık, türüne mesela felsefe diyelim. Değil ama felsefe. Basım yılına da 2011 diyelim tekrar. Buradan güncel dediğimizde 9 numaranın bu şekilde güncellendiğini görüyoruz. Silmek istediğim zaman da mesela sil diyorum. Bu şekilde siliniyor. Kendi veri tabanında halihazırda oluşturmuş olduğum veri tabanını istersen bu şekilde silebiliyorum. Tekrar birkaç kitap ekleyelim. Mesela Springer, Victor Hugo, Emir Yayıncılık, türüne roman diyelim. Basım yılı 2018 diyelim. Ekle diyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi 10 numara. Daha demek ki 9 numara aslında 9 olması gerekiyor ama 10 numara olarak gözüküyor. Çünkü veri tabanında aslında işlem girdi çıktı yapıldığı için ID'sini 10 atadı. Tekrar bir kitap ekleyelim. Mesela Keloğlan, Yayın evi Emir Yayıncılık diyelim. Türü hikaye, basım yılı 2016 yapalım. Kitap yazarına da anonim diyelim. Ekle dedim. Görmüş olduğunuz gibi 11 numara ekledi. İstersek mesela şuradan 6 numarayla kitap adını ne yazalım tekrar? Nutuk yapalım tekrar. Kitap gelmedi aklıma şimdi. Kitap yazarı Kemal Atatürk diyelim. Yayın evine Emir Yayıncılık. Türü tarih. Basım yılına da 2015 diyelim. Bunu ne yapalım? Keloğlan'ı ya da Sefilleri güncelleyelim mesela. Görmüş olduğunuz gibi Nutuk 10 numaraya geçti. Güncellemeyle birlikte kitap ID'si değişmemiş oldu. Şöyle sil yapalım. Tekrar. Mesela halihazırda ekli olan kitabı da silelim. Buradaki veri tabanındakini de yani güncelle, sil, ekle istediğimizi yapabiliyoruz. Kitapları silelim şöyle. Tekrar kitap ekleyelim mesela. Yani aramayı da gösterdim aslında. Kitap eklemeye de gerek yok. Yani çalıştırma kısmı bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.